Bir kişi bir tohum eker, bir ağaç diker, fidan diker vesaire, insanların ve hayvanların kendisinden, meyvesinden, gölgesinden faydalandığı bir ağaç diker, ağaçlandırma yaparsa o ağaç kıyamete kadar var olduğu müddetçe o kişiye ecir yazılır, o kişiye bu sevap olarak döner ve sadakayı cariye olur. Ve bu sadakayı cariye o kişinin vefat etse dahi amel defterinin kapanmamasının vesilesi olur. Yani bizde çevre sadece güzel bir manzara gördüğümüzde etkilendiğimiz, aa ne kadar yeşil, aa ne kadar büyük ağaç, aa ne kadar mavi deniz, ne kadar turkuaz bir göl dediğimiz bir şey değil. Bizde çevre bilinci bir ibadet olup bizi Allah'a yaklaştıran, bizi adım adım Allah'a ulaştıran, Allah'ın sanatıyla buluşturan, Allah'ın kudreti karşısında acize, aciz olduğumuza yönelik bilince ulaştıran ve evet biz aciziz, alemlerin Rabbi ol der ve oldurur ve her şeyi düzen, nizam ve intizam içerisinde yaratır dedirten bir şeydir.